Geçtiğimiz yıl Şubat ayında nikah masasına oturan aktör Nicolas Cage ile Riko Shibata'dan mutlu haber geldi. Cage, üçüncü kez baba olmaya hazırlanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Nicolas Cage olarak tanınan ünlü oyuncu Nicolas Kim Coppola, uzun süredir aşk yaşadığı Riko Shibata ile geçen sene nikah masasına oturmuştu. Mutlu birliktelikleri devam eden Cage ve Shibata, müjdeli haberi verdi. Çiftin sözcüsü, bir süredir kulislerde dolaşan bebek haberini ve çiftin 4 aylık hamile olduğunu doğruladı. People dergisine konuşan sözcü, müstakbel anne ve baba çok mutlu, diye konuştu. Bu doğacak olan bebek Shibata'nın ilk, 58 yaşındaki Cage'in ise 3. çocuğu olacak. Nicolas Cage, vefat etmiş babasının doğum gününü onurlandırmak için Riko Shibata ile geçtiğimiz yıl 16 Şubat'ta küçük bir törenle nikah masasına oturdu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.